Yön gösteriyorum ben.
Kayıp şahıs bulunmuştur.
Gel tut elimi gel.
Mantar toplarken kayboldu, bulununca gözyaşlarını tutamadı.
Verelim hemen yukarıda ambulans arayacağız.
Heh, tamam. Allah. Dinlen gari, dinlen.
Bir şeyin var mı abi? Bir şeyin var mı?
Allah sizden razı olsun.
Manisa'nın Akhisar ilçesine bağlı Sarıçalı mahallesinden G Ö isimli bir vatandaş yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak akrabası olan Mehmet V'nin cumartesi saat on sıralarında mantar toplamak amacıyla Akhisar'ın Kulaksızlar mahallesine gittiğini, daha sonra kendisini telefonla arayarak kaybolduğunu söylediğini ve Mehmet V'nin halen eve dönmediğini bildirdi.
Hadi Mehmet abi.
Bas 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 bas.
İyisin iyisin, bir şey yok. Hadi gel bak.
Hadi bir hamle daha alalım.
Hadi bismillah. Çek.
Yürü yürü yürü.
Çek çek.
Olayla ilgili olarak dört jandarma asayiş timi ve bir AFAD ekibi görevlendirildi. Mehmet V kaybolduğu söylenen alandaki lokasyonda ve çevresinde yapılan yoğun aramalar sonucu bulundu.
Dur tamam dur adam şuraya, dur şuraya, dur böyle böyle böyle.
Otur şöyle. Dur. Nereye otur?
Kendisini bulan ekiplere Allah sizlerden razı olsun diyen yaşlı adam gözyaşlarına hakim olamadı.
Allah sizden razı olsun.
Mehmet V kontrol amaçlı olarak ambulansla Akhisar Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
Çek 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 çek. İyisin Mehmet abi. Maşallah var gel.
Dur parmağım koptu dur.
Dur kopmaz bayram.